Evet arkadaşlar, size bir şey anlatacağım şimdi. Biz arkadaşımın bir yere gittik işte, uzaktalar. Arkadaşım, okul arkadaşım. Gittik. Biz sitesindeki parka gideceğiz. Çok korktum ama. Çok korktuğumu söyleyeyim. Olay anlatıyorum. Bugün yaşandı da. Biz arabada bir tane motor vardı yani. Oyuncak motorlar oluyor ya. Onu merdivende indiremediğimiz için dördüncü kat, dört, üç kat falan inecektik. Asansöre binelim dedik. Sonra asansör bir ikiye geldi. Sonra indi. Sıfıra geldi, durdu. Sonra bire gitti, durdu. Sonra ikiye geldi, kapı açıldı. Böyle duvarın yarısı, bir de kapı. Kapı diğer yerleri. Kaldık, çağırıyoruz, bağırıyoruz, vuruyoruz, yardım edin diye bağırıyoruz. 10. kattaki kişi bizi ikinci kattan duymuş arkadaşlar. Ondan sonra yardım böyle adam elini koydu. Elini böyle cama koydu. Biz de koyduk yardım, yani bizi anlasın diye. Ha, tamam çıkaracağım sizi, görüyorum dedi. Biz de ayaklarımızı titremesini görmeniz. Üç çocuk ve bir motor. Küçücük bir yani küçücük arkadaşlar, yani bir telefon kadar. Bir telefon, bir tablet kadar. Ondan sonra ayaklarımız titriyor. Bu arada ikide böyle direkt yardıma gelmediler. Biraz anık tamam biri çağırdı, açılır biraz sonra dedik. Açılmadıktan sonra yardım edin diye bağırmaya başladık. Asansörde kaldık diye bağırmaya başladık. Anne diye bağırdık. Ondan sonra kaldık. Ben düşeceğiz, ölecek sandım. Bize bir şey olur mu dedim abiye. Yok yok olmaz dedi. Annemizi arayın dedik. 20 numara no 20 dedik. Zil tuşuna basıyoruz. İşe yaramıyor. Azıcık bir şey çalıyor. Asansörde 10. kattan inen bir asansör bizi duymuş. Onlar bizi kurtardılar. Sonra biz gittik bahçeye. Her yerimiz titriyor. Eve çıktık annelere söylemek için bu kadar da. Yani asansörde kalmak çok kötü bir şeymiş. Bunu öğrendim. Bay bay.